Uzakta bir şehirdeyim, yüreğimi sana bıraktım. Uzakta bir sevdadayım, umutlarımı sana bıraktım. Yalnızlığı alıp koynuma, gülüşlerimi sana bıraktım. Sebebim sensin, unutma. Ben aklımı sende bıraktım. Nasıl bu kadar uzaktaki birini böyle seviyorsun diyorlar. Gözü gözüme değil, yüreği yüreğime değeri. Biliyorum, kimse bilmiyor. Seni özlemek bile huzurken, kim bilir sana sarılmak nasıl bir duygu. Sesini duymasam bile sözlerimdesin, şiirlerimdesin. Yanımda olmasan bile kalbimdesin. Ben seni uzaklarda sevdim. Ben seni mısra mısra döktüğüm şiirlerde sevdim. Ben seni dilimle değil, yüreğimle sevdim. Birbirimize ne kadar uzakta olsak da ben hep senin yanındayım. Ey gözlerime özlemini sürme diye çektiğim yar. Uzakta olsan ne yazar? Ben kalemi gönlüme değdirip yine seni yazıyorum. Yanımda olması, olmaman neyi değiştirir ki? Güneş de benden uzakta, ayda. Ama hiçbir sabahım güneşsiz, hiçbir gecem aysız geçmiyor. Tıpkı yüreğimin senden geçmediği gibi. Sol yanım, uzaklardaki nefesim, uzaklardan yüreğime düşen yar. Sana bir itirafım var. Ansızın girdiğim bu kalpte bir ömür boyu yerin var. Ey yar, gel yüreğimde biraz dinlen.
Sen nefes kadar ihtiyaç duyduğum yüreğimin kadını. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün mutlu olsun. Doğum günün her şeyin başı olsun. Doğum günü kadını. Doğum günün ömrünün en güzel günü olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Bir ömür boyu yüreğimde dinlen. İyi ki doğdun sevdiğim. Seni çok seviyorum.